Evet, dedim ya dünya üzerinde bu kadar din varken neden İslam'ı seçmeliyiz? Şimdi biraz daha ispat yapalım sizinle. Ee, batıl dinler milli bir karakter arz etmekte ve genellikle çok tanrıcılığa dayanır. Bu dinlerden bazıları, mesela Zerdüştlük, belli dönemlerde tek tanrıcılığa bağlı olsa da zamanla bu anlayış bozulmuş. Bazıları aşırı zühdü, yani dünyadan bütünüyle uzaklaşmayı, Hinduizm gibi tavsiye edip ıstıraplardan kurtulmayı ve nirvana'ya, aydınlanmaya ulaşmayı hedeflemiş. Bir kısmı da oluşturdukları kast sistemini devam ettirebilmek için ruhun bir bedenden başka bir bedene nakledildiğini kabul etmiş. Yani reenkarnasyon. Bazı dinlerde de atalarının ruhlarına tapmayı din haline getirmişler. Mesela Şintoizm gibi. Bu dinlerde net bir tanrı anlayışı yok. Bunlara göre hemen her şeyin tanrı olma ihtimali var. Söz konusu olan bu dinler çağdaş gelişmelerden oldukça zarar görmekte ve değişik akım ve mezheplere bölünmekte. Mesela günümüz dünyasında en çok mensubu azalan din Budizm. Çünkü Budizmin dünyayı kötü görme ve ondan uzaklaşma görüşünün bugünkü dünyada kabul görmesi gittikçe zorlaşmakta. Hinduizme bakarsak milli karakterli bir dindir Hinduizm. Yayılması ve çoğalması tamamen Hindu olmaya bağlıdır. Hindistan ise Batı teknolojisiyle haşır neşir olmuş bir ülke. Batı kültürünün tesirinde kalan Hindistan'da dini yönden tam bir kaos var. Aynı dinden dallanan mezhepler, tarikatlar, karma bir karakter gösteren dini cereyanlar ülkesi haline gelen Hindistan ve onun milli dini Hinduizm, çağdaş Batı medeniyetinden oldukça etkilenmekte ve her geçen gün dini bir kriz içine düşmekte. İslam, kimi doğu dinlerinde ve felsefi görüşlerinde yer alan Tanrı'nın tabiat varlıklarına dönüşerek varlığını sürdürdüğü ve onun eşyanın benliğinde yayılmış olarak bulunduğu görüşünü kabul etmez. Çünkü İslam'a göre ilahi güç her yerde ve her zaman hazırdır. Canlı veya cansız tüm varlıklar yaratılışlarında kendi fıtratlarına yerleştirilen emirlere, programlara yani sünnetullah'a uyarlar. Yüce Allah'ın kendisi bütün bu tür beşeri sıfatlardan uzaktır. İslam, bazı Doğu Asya dinlerinde görülen Yin ve Yang'dan, yani erkek ve dişi iki cevherden, iki güçten oluştuğu tasavvur edilen Tanrı inancını da kabul etmez. Çünkü bu inanç Tanrı'nın varlığının iki ayrı cevherin birleşmesinden oluştuğunu öne sürer ki bu durum yeni bir dualizm yani ikicilik sayılır.
Dualizm kabul edildiğinde vahdaniyet iki ayrı cevhere bölünmüş veya iki şahsa ayrılmış olur ki bu da İslam'ın tevhid ilkesine uymaz, bağdaşmaz. Ayrıca İslam insanın sadece bir yönünü ele alıp, yani Hinduizm ve Budizm'de olduğu gibi diğer yönünün tamamen ihmal edilmesini de kabul etmez. Bu ikisi arasında hayatın gerçeklerine uygun olarak orta bir yolun tutulmasını tavsiye eder. Sadece ahlaki bir takım öğütlerde bulunmakla kalmaz, aynı zamanda insanların günlük hayatlarında karşılaşabilecekleri konularla ilgili bir takım yönlendirici hükümlerde, emir ve tavsiyelerde bulunur. Bir düşünün şimdi, kadınların muayyen günlerine kadar inen ince detaylar var Kur'an-ı Kerim'de. Savaş ahlakı var, aile içi ve dışı düzenlemeler var. Evlenme, boşanma, sosyal hayat hakkındaki her şey var. Biraz önce yukarıda saydım. Bu batıl dinler insanın sorumluluk alanını ve vazifelerinin ne olduğunu tam teşekkül olarak ortaya koyamamış ve insanların ihtiyaçlarına gereken cevabı verememiştir. Dengeli bir şekilde dünya ve ahiret bilinci ve sistemi oluşturamamışlardır. Üstelik çoğunda politeizm, yani çok tanrıcılık olmakta ve bu da insanları düşündürmektedir. Yani böylece bu dinleri elemiş bulunmaktayız. Yahudilik ve Hristiyanlığa gelirsek, İkisi de tahrife uğradığından neyin gerçek neyin uydurmacı olduğuna emin olamıyoruz. Biz bu kitapların tahrif edildiklerini söylerken işte baştan sona tahrif edildiğini değil, tamamen e, uydurma mahsulü olduğunu söylemiyoruz. Hele bu kitaplarda anlatılanları Kur'an'da doğruluyorsa mesele tamamen değişiyor. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed'in geçmiş kitaplarda müjdelendiğini, ehli kitabın gerçekte Hazreti Muhammed'in bir peygamber olduğunu bildiklerini haber vermekte. Fakat siz de okuduklarınızdan anlamışsınızdır ki Yahudilikte çıkarcılık, tahrifçilik, işine geleni doğru sayma, ırkçılık ve kendini üstün görme, kibir var iken peygamberlerini de teker teker katleden bir milletin kendini üstün görme ve kibri Allah'ın göndermiş olduğu dinin yanlış yönlendirilmesine yol açmış. Hristiyanlıkta ise peygamberlik, peygamberlerini ilahlaştırmaları, tövbe haşa, Allah yerine koymaları ve peygamberlerine tapınmaları gene Allah'ın dininin yanlış yönlendirilmesine yol açmış. Bir tarafta ırkçılık yaparak gelen peygamberleri kabul etmeyen bir millet var. Diğer tarafta gelen peygamberlerini tanrılaştırıp ilahlaştıran bir millet var. Üstelik çıkarları doğrultusunda Allah'ın kelamını, vahyini tahrif etmişler. Varın siz karar verin.
İşte Kur'an'ın kendinden önceki kitapları doğrulaması, bu kitapların asıllarının ilahiliğini ve dönemlerinde geçerli olduklarını doğrulamak anlamına gelir. Günümüzde ebedi saadete ermenin yolu, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme peygamber olarak inanmak ve tebligatıyla amel etmekten geçer. Ayrıca bu tebligata uymak, Tevrat ve İncil'e inanmanın da bir gereğidir. Çünkü her peygamber kendinden sonra gelecek peygamberi müjdelemiş ve kendinden sonra gelecek peygambere tabi olmalarını emretmiştir. Hoşça kalın, esen kalın.